Hadi intihar etmiş. Bak. Bir tane bızdık geliyor, bızdık. Günaydın bızdık. Günaydın. Günaydın. Ben size açılış yapmayı unutmuşum. Bugün günlerden pazar, sabah gittik. Denizimize yüzdük bir güzel. Şimdi kahvaltı yapacağız ve bugün malum bayram temizliği var. Bu bayram temizliğini beraber yaparız. Sonrasında da akşamda hani zaten yorulacağız diye e, balık yemeye gideceğiz burada. Beraber balık yemeye gideriz. Sonrasında da bakalım bir gün nasıl geçiyor. Şu an e, şu saçımın kusuruna bakmayın, denizden çıktım. Zaten gördüğünüz gibi. Temizlik sonrası bir duş alacağım. Bu arada bakın. Senede bir kere çıkıyor ve hep yaz aylarında çıkıyor bu arkadaş. Şimdi bir şey süreceğim, bir ilaç süreceğim. Babam bir ilaç söyledi. Onu süreceğim. Şimdi ben kahvaltıya anneme yardım edeyim. Hadi gelin beraber edelim. Günaydın.
Günaydın kızım.
Kendine özel efekt mi yapıyorsun anne, buharlı buharlı?
Evet.
<laughs> Şaka şaka, çay koyuyor annem. <laughs> O su bitti gibi bir şey. Aa, doldurmuşsun anne. Hayır, in aşağıya. Bulaşık makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesi çalışıyor. Şimdi bayram temizliği öncesi bir kahvemizi içip başlıyoruz. Hadi bakalım.
Buradaki kolona annemin yaptığı çinleri asacağız şimdi. Şöyle de göstereyim. Babam şimdi oranın ölçüsünü alacak. Sonra da
Bu hizayı mı birincisi?
bence iyi. Sonra iki tane daha falan getirse bir tane daha aşağı asabiliriz çünkü.
Yani burası iyi değil mi kızım?
Bence iyi. Asılmış hali bu şekilde. Tıkı tıkı tık. Çok güzelmiş anne. Bunlar ilk yaptıklarım mı?
Yok canım, en son yaptım. Şey, cariyeler gelmişti ya.
Yoruldun değil mi? <laughs>
Çok sıcak, sıcak olmuş.
Şu arkadaşı burada yatıyor. Hiçbir işin elinden tutmuyor.
Arkadaşlar. Çek onu, çek onu.
Bu, bu nedir ya?
Çek onu.
Bu nedir ya? Bu nedir? Uyan çocuk, uyan.
Maymun. Şöyle iki dakika nefesimi düzeltmem lazım. Ondan sonra kalkacağım ben, değil mi kızım?
Tamam, ben eve süpüreyim de.
Ay.
Kıt, kıtlıyor beni, kıtlıyor.
Oh.
Bu çocuk beni kıtlıyor. <laughs> Dişe bak. Anneciğim. Çok fena tutuyorsun şu an. <laughs> Şaban anneye ne yapamıyordu oğlum? Aferin sana. Alıştı. Anne ne yapamıyordu deyince bırakıyor. Yalıyor. <laughs> Anne ne yapamıyordu oğlum? Anne ne yapamıyordu anneciğim? Isıramıyor değil mi?
Cengiz eline sağlık.
Suratını yedi. Isırırım seni. Senin ağzını burnunu, ağzını burnunu, ağzını burnunu, ağzını burnunu ısıracağım. Ağzını burnunu, ağzını burnunu. <laughs> Güçlü çocuğum benim. Hadi gel biz de evi süpürelim. Şaban ben süpüreyim, sen sil. Süpürgeyi taktık. Gene bu odadan başlayalım bakalım. Süpürme işlemi tamam. Bu arada ben de e, süpürmeye başlamadan önce bulaşık makinesini yerleştirmiştim. Şimdi de anne çamaşırları oynuyor oynuyor çamaşırları asıyor.
Oynuyor oynuyor.
Şimdi ikinci postayı atacağız. Ben de o sırada evi villadalayacağım. Şunu açmamız lazım. Şunu açınca çok güzel dönüyor. Şimdi bak. Ay işte. Neyse bir tane yeter. <laughs> Tek elle de size çekim yapmaya çalıştığım için ayağımla düzeltiyorum.
Şimdi tekrar şunu sabitliyorum. Bu sefer de buradan başlıyorum. Ve bitirip geliyorum tekrardan.
Hüseyin.
Kızım buraları süpürdün mü diyor.
Ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. Ben size üstümü göstermeyi unuttum ama şöyle bir yeşil bir elbise. Bu annemin elbisesi. Bunu giydim. Çünkü ben biraz kalın bir şeyler getirmişim ve şu an burası inanılmaz sıcak. Neyse ben şimdi hemen annemleri alayım. Oradan da balığa gidelim. Karnımızı doyurduk. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Çok güzel şu. Anne gene dondurma yiyorsun. Aralıklı oruca ne oldu?
Akşam tutacağım.
Bak on dakikam var. on dakika sonra giriyorsunuz oruca. <laughs> Tam on dakikaları var. Ama babam tabii gidince helva yiyecekmiş. Balık yedi ya. Hel- helva yemek istiyormuş.
Yemeyebilir. Yemeyecek.
Şimdi yemeyecekmiş. Tatlı yiyormuş diye. Neyse. Şimdi biz bir BİM'e uğrayacağız. Sonrasında da Güre'de bu Kazdağları'ndan gelen bir su var. Onunla işte damacanalarımızı getirdik. Su dolduracağız. Sonra da eve geçeceğiz. Öyle.
Evet, suyumuz da sırmadan
<laughs>
Güre'nin Kaz Dağı'ndan gelen şifalı suları.
Kaz Dağı'ndan gelen suyumuz. Bagajımızda da gördüğünüz üzere bir sürü su. Ama çok lezzetli, ne yalan söyleyeyim.
Bundan sonra içiliyor.
Tam bir kumarbazız değil mi anne?
Evet.
Kumarbaz. Kadının kumarbaz kızı. Nesini oynuyoruz?
Kumarbaz kızın kumarbaz anası.
Nesini oynuyoruz?
Öpücüğüne.
<laughs> Bu arada bak benim Uğur'um var. Uğur böcüğüm. <laughs>
<laughs>
Böyle bizim bahçemiz. Size gösterdim mi daha önce bilmiyorum ama öyle. Okey'e döndük. Ben de ananaslı ıstakayı aldım.
Kalk oğlum oyna hadi.
Burada da ada çayımız var. Şeytanınız bol olsun.
Şeytanınız bol olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun. Taş hayvanımızın
Evet, bu arada dördüncümüz de burada.
çocuk, çocuk, çocuk bu.
Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.